Herkese selamlar arkadaşlar. Sürekli bir Franco merakınız var. Sürekli sürekli Francolar, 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 Francolar. Abi bugün kimi izliyoruz biliyor musunuz? Bugün global bir Franco izliyoruz. Bakalım global bir Franco nasıl oynuyor? 203 puanda, yok pardon 181 puanda. Toplamda 13.000 maçı var ve Franco'yla 7600 maçı var. 8K Franco maçı var lavuğun. Evet bakalım nasıl oynuyor. Rakip ormana baskılayarak başladı. Ha, çekeceksin yani. Abi bu kostümü Franco'nun da çok iyi çekti. Helal olsun. Helal olsun. Çekti. Flash'ını da harcadı bu arada Blue için. Arkadaşlar kostüm çekilişlerimiz devam ediyor. Bu videoyu beğenip kanala abone olup zillerden tümünü açan, yorumlarda Instagram adresini yazan, çekilişe katılmanız için bunları yapmanız yeterli arkadaşlar. Yoruma Instagram adresinizi yazmayı unutmayın. Instagram'ımda Murano MLBB'den 2 gün sonra açıklayacağım. Bunun sesini az kıstım. Aha. Bir daha çekecek mi yoksa? Güzel güzel. Bu arada aldırmıyor ormana ha. Bana delirdi o, delirdi lan. Sonra delirtti. Aferin lan sana. Çıkar ağzımı. Şaka. Ha, ne oldu abi? Bir first blood duydum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Önemli mesaj geldi de. Dedem hamileymiş. <laughs> Aldı o süte kaldı. Güzel. Ne yapıyor abi? <laughs> Çekti bu arada. Nice. Ama o Julian'a ufak bir götten girdiler. Kusura bakmayın arkadaşlar yani. Gerçekleri konuşmayacaksak niye benim YouTube kanalım var? Oy. Aldous ne vuruyor lan? Çektim bir daha aldım onu. Kuleyi tankladım aslansın be. Flash yok. Gerek yok. SC Palin Berkonkan. Skor aldı. Affetmez. Oğlum araba Franco mu yapıyorsunuz? Siz gerçekten kanser insanlarsınız. Yüzünüze tükürsem ne anlarsınız ki? Aha. Nice. Güzel. Ultisi açıldı bu arada. Ultisi var artık Franco'nun. Rakibe bak. Takıma bak. Kanser. İzlerken kanser olacağız arkadaşlar. Adamlar Aldous mid yapıyor abi. Bunlar ruh hastası. Bunlar manyak. Kaçırın baba, yürüyüşe bak, yürüyüşe. Oy! İyi çekti. İyi çekti. İyi çekti. Çekişken bir adamsın sen. Ne çekeceğiz abi?
Sakso çekeceksin abi. Kapat ecdadını.
Oğlum adamlar gerçekten şakasız mid Aldous yapıyor. Orman Julian yapıyor. Manyak kanka bunlar. Bunlar samimi söylüyorum manyak. Çekti bu arada. Çekti. Başını çekti. Araba geldi. Attı ultini. O gerek bile yok. Kastırdı adamı. Abi Franco'ların oyunları da çok sıkıcı değil mi ya? Böyle şey istiyor insan. Montaj, Franco montajı izlemek daha mantıklı olurdu. Aha. Çektim mi oğlum onu? Ya seni global bir yapan. Küçük York geldi. He.
Aha gitti yukarı. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar bu adamın 8000 maçı var. <laughs> Global 1. Oğlum Franco'nun bu kostümü de kostüm be abi. Kostüm gerçekten kostüm yani. Alt koridorda edit aldı olsa sert bir giriş yaptı. Sert bir giriş yaptı. Git aşağıya. Ay, arabayla gidiyorlar. Siz gerçekten sapıksınız be. Siz ibneler ne kadar sapıksınız. Aferin, çok iyi. Oğlum bunlar ne işi lan? Ne yapıyorsun lan? Flash attı. Oğlum bunu kim global bir yaptı lan? Ay, az iyi oyna lan, uykumu getirdin. Şov mov yap. Bir anda tek at. 7 kılıcın denizini adamlara sok. Çekersin oğlum. Çek. Çek. Oy Aldos ne vuruyor? Ya oğlum çekeceğini görelim, bizim Apex senden daha iyi ya. Senin kullandığın arabaya egzoz boruna sokayım. Devam. Sattım onlar. Çek. Çek. Hadi be. Çekemez abi. Bu çekemez. Bunun çekeceği tek şey 31 ya. Başka bir şey de yapamaz bu. Yap oğlum. Tuttun. Artık tut bir kere daha adam. Uuu yapalım böyle. Onu satayım. Onu çekmezsin diye düşünüyorum ha. Ha aferin. Busun sen. Busun sen. YouTube kim o bu? Kim oba? Kim oba? Kim o baba? Ha. Aha. Panama'nın eli kes. Aferin. Tokat manyağı yaptı. Şamarladın onu oğlum. Aha kösünü kaçırdı. Onun kösü yok. Kes onu Julian senin. Blue avcısı anasını satayım. Arkadaşlar kostüm çekilişlerimiz devam ediyor. Bu videoyu beğenip kanala abone olup zillerden tümünü açan, yorumlarda Instagram adresini yazan, çekilişe katılmanız için bunları yapmanız yeterli arkadaşlar. Yoruma Instagram adresinizi yazmayı unutmayın. Instagram'ımda Murano MLBB'den 2 gün sonra açıklayacağım. Aha. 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 Kestirdin oğlum onu. Çek de anasını satayım artık bir kere be. Oo, işte bu. Busun sen. Sen busun. Aferin lan Kimova. Bir daha çektin onu. Çektin onu. Tut tut tut. Adam orada duruyor. Tut tut. Hadi oğlum. Ah. Çekemezsin oradan. Bak arabaya hasar falan tanklıyor moruk. Taktiklere gel ya. Taktikleri kes hesabı. Blues'unu çek, Blues'unu çek bari. Hadi oğlum. Yap bir hareket yap. Flash'ın 31 saniye var.
Ay, ben sikeceğim. Araba geldi. Vurdu, çek. Çek şimdi. Çek şimdi. Ya tut adamı, niye çekemiyorsun? Adam duruyor. Ne yapıyorsun oğlum ya? Bak spazm geçiyorum. Kalp spazmı geçireceğim şimdi. Lan oğlum çek la. Oğlum vallahi. Aldı o içeri flash atacaktı, atamadı. He, anca bunu yap zaten. Anca bunu yap. He. He. Cloud geçti. Oynadı bu arada Cloud. Cloud oynadı bu arada. Cloud oynadı, biz gitsek global bir Cloud videosu mu izlesek ya? Bunlar ne yapıyor be oğlum? Doge! <laughs> Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar yanlış anlamayın ama 1-0-15 oynadı, itemlere bak. Ya moruk ben MVP nasıl oldu bu adam? Ne? Hiç bok da yapmadı ya. Vallahi bir bok yapmadı ya. Ben izlerken daha çok şey yaptım. <laughs> Arkadaşlar sonraki izlememi istediğiniz kahraman hangisi? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Öpüyorum. En tatlı yeriniz neresiyse orası.